Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün herkes biliyor ki yarım günlük bir gün vardı ve saat on iki buçuk itibariyle de borsa kapanmıştı. Şöyle BIST'te sıfır nokta kırk iki puan sekiz bin dokuz yüz kırk beş puandan kapattı. Gün içerisinde en yüksek sekiz bin dokuz yüz elli dört puanı gördü. Aslında şöyle bir dokuz bin üzerinde bir kapanış yapabilseydik teknik anlamda da çok olumlu olacaktı. Şöyle bugün e, en çok yükselen hisselere bir bakalım. En çok düşenlere bir bakalım. E, bunlar için haber var mı? Onlara kontrol edeceğiz. Ege. Evet, Ege Endüstri e, on bir bin yüz kırk lira. Tavanında da yedi bin sekiz yüz altı lot var. Gördüğünüz gibi. Şöyle on bir bin on beş kademesine kadar dokuz bin lot alış girilmiş. Gedik iki bin beş yüz elli beş lot almış. Satan ise T E P yedi yüz kırk bir lot satmış burada. Bu şirketle alakalı yirmi birinde bir haber var. yirmi birindeki haber yeni fabrika yatırımıyla alakalı bir haber var. Daha sonra da yine e, Cuma günü bir haber var bu şirketle alakalı. Yeni iş geliştirme hedefleri doğrultusunda diye. Cuma günü zaten saat kapanıştan sonra geldiği için haber bugün de tavan e, yaptı hisse. Onu da söyleyelim. Europower tavanda sekiz milyon yetmiş bir bin lot var. otuz dörde kadar sekiz nokta altı milyon emir yazılmış. Osmanlı bir nokta bir milyon lot alırken burada İş Bankası altı yüz altmış yedi bin lot satmış. Bakalım herhangi bir haber var mı burayla alakalı? yirmi ikisinde bir ihale var. Onun dışında bir haber söz konusu değil. Elite Natural Gıda yüz elli sekiz bin lot var tavanda. otuz dokuz otuza kadar dört yüz elli beş bin lot alış yazılmış. İş Bankası üç yüz yirmi bin lot, Bankof yüz yirmi sekiz bin lot alırken Garanti'de yüz dokuz bin lot satış yapmış burada. Şöyle yirmi sekizinde fuarla alakalı bir haber var. Hisse e, onun dışında haberlere baktığımızda yirmi ikisinde şirketle alakalı genel bilgilendirme yapılmış. Diğer hisseye gelelim. İzmit Piston bilanço sonrası bugün tavan yaptı. yüz yirmi beş bin lot var tavanda. yüz otuz sekiz bin lot da o üç yüz on yediye kadar alış yazılmış. Oyak on dokuz bin lot, Bankof on beş bin lot alırken satan Vakıf on üç bin lot satmış burada. Şöyle baktığımızda e, bir bilançoyu göstermek istiyorum siz-, sizlere. Çünkü bu yükseliş bilanço yükselişi. Cuma günü kapanışta gelen net karın e, bir önceki yıla göre çok daha iyi gelmesinin sebebi şöyle çeyreklik olarak bakarsak iki bin yirmi üç yılına göre daha iyi hem FAVÖK tarafında hem de net kar tarafında bugün hissenin tavan yapmasına sebep oldu. Alcatel tarafında tavanda dört yüz otuz iki bin lot var. yüz on dört otuz dörde kadar da beş yüz yirmi bin lot alış yazılmış.
Aracı kurum dağılımında vakıf almış elli bin lot, Bankof'ta on yedi bin lot alıcılı, I C B C ise kırk iki bin lot satmış. Evet, Alcatel'de de bir bilanço yükselişi var. Biliyorsunuz şirket e, Cuma günü yine bilançoyu göndermişti. Şöyle baktığımızda e, bilanço yirmi sekizinde gelmiş hatta. E, saat yedide gelmiş. Bugün e, gelmiş sabah itibariyle. E, şöyle baktığımızda burada biz e, iyi bir bilanço görünüyor gerçekten. Net kar tarafında son bir yılın en iyi net kar. FAVÖK tarafında son bir yılın en iyi net FAVÖK tarafı hasılatta gayet iyi görünüyor. Ve bu da hisseyi doğrudan tavan yaptırmaya yetti zaten. Banvit'e bakalım. Banvit'te de tavanda altı bin yedi yüz lot var. üç yüz altmış dörde kadar otuz altı bin lot alış yazılmış. Bankof on sekiz bin lot alırken Vakıf on iki bin lot satmış. Şirketle alakalı önemli bir haber yok Banvit'te. Onur Yüksek Teknoloji biliyorsunuz bugün bir kap haberiyle beraber doğrudan tavana yakın bir seviye. Aslında e, gün içerisinde, seans içerisinde geldi haber ve haberin gelmesiyle beraber hızlı bir şekilde de şöyle göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde de tavana gitti hisse. Tavan açtı mı? Tavan açmadı. yetmiş beş liradan açıp seksen üç lira tavana gitti. üç nokta sekiz milyon lot var tavanda. seksen üçe kadar üç nokta dokuz milyon alış yazılmış. Oyak yüz on bin lot alırken vakıfta doksan yedi bin lot satmış. Bu haber ne diye soracak olursanız Onur Yüksek Teknoloji Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait komuta kontrol unsurlarının muharebe altyapısı sayısallaştırılması yönelik bir haber var. Projenin tutarı ve e, tam kapsam belli değil ama bu haber hissenin tavan yapmasına yetti zaten. Vakıf gayrimenkul yirmi yedi milyon lot var tavanda. bir yetmiş yediye kadar otuz dokuz milyonda alım yazılmış. Evet, vakıf gayrimenkulde de bir açıklanan bir net kar var. iki nokta dokuz milyar. Bu da şirketi tavana götürmüş. O B S bilgisayara bakalım. Şöyle baktığımızda bu şirketle alakalı genel bir haber yok. seksen iki bin lot alıcılı, kırk üç bin lot satıcılı. Info yüz yetmiş beş bin lot almış. Q N B doksan altı bin lot satarken Bankof'ta elli altı bin lot satmış burada. Formet Çelik Kapı on iki milyon lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot satıcılı. Buz Yatırım üç nokta sekiz milyon lot alırken Info'da yedi yüz seksen yedi bin lot satmış. Biz de İz Enerji'ye bakalım. Burada da altı yüz yirmi sekiz bin lot alıcılı, dört yüz elli bin lot satıcılı. Marbaş iki yüz altmış bin lot almış. Bankof yüz doksan dört bin lot satmış. Düşenlere bakalım. G M T A S burada bir nokta üç milyon lot alıcılı, yedi yüz otuz bin lot satıcılı. Sanifam yüz on üç bin lot alıcılı, yüz doksan dört bin lot satıcılı. P C İletişim dört yüz otuz sekiz bin lot alıcılı, üç yüz elli bin lot satıcılı.
Euro Holding bir nokta iki milyon lot alıcılı, iki nokta sekiz milyon lot satıcılı. Oyak Yatırım, Oyak Yatırım ortaklığı yüz elli dört bin lot alıcılı, iki yüz beş bin lot satıcılı. Arçelik bilanço, e, biliyorsunuz aslında burada ilginç de bir bilanço geldi. beş yüz on sekiz bin lot alıcılı, iki yüz dört bin lot satıcı. İlginç bilanço derken beş milyarlık bir zarardan bahsediyorum. Gerçekten, e, hani herhalde yatırımcılar hayal kırıklığına uğradılar burada. Evet, sizlere düşen ve yükselen hisseleri neden yükseldiklerini anlattık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.